Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir reklam arkasıyla sizlerle birlikteyiz. Bayağı hareketli ve güzel bir haftayı geride bırakıyoruz. İlk haberim 19 Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramı. Milli Mücadele'nin 103. yılında bütün Türkiye sınırları içinde ve Kıbrıs'ta coşkuyla kutlandı. Ve buradan bütün gençlere, genç nesile Cumhuriyete sahiplenmelerini tavsiye ederek ikinci habere geçiyoruz. İkinci haberimiz Türkiye'nin hikaye ve roman yazarı, aynı zamanda şair olan Sait Faik Abasıyanık'ın 68. ölüm yıl dönümüydü. Burgazada'da Ada Dostları Derneği ve Türkiye Yazarlar Sendikası'nın birlikte düzenlediği bir anma töreniyle önce heykelinde, sonra da müze olan evinde bütün törenler kalabalık bir şekilde yapıldıktan sonra yine Burgazada'da Cennet Bahçesi'nde gençler eşliğinde şiirleri ve romanlarından esintiler sunuldu. Üçüncü haberimiz aslında bayağı özlediğimiz yıllardır Eurovision yarışmasına maalesef 2011'den beri katılamıyoruz. Bu sene 25 ülkenin katıldığı ve 41 ülkede yayınlanan bu şarkı yarışmasında Ukrayna halk oylarıyla birinci seçildi. Orada biraz onlara ilgi olduğu belli oldu. Buradan savaşın bir an önce bitmesini diliyoruz. Dördüncü haberimiz ise sektörümüz için önemli bir haber. Avcılar'da bulunan Şehit Şerife Bacı Meslek Teknik Anadolu Lisesi bir iletişim sokağı yapmış. Adına da Karga koymuşlar ve burada birçok televizyon kanalı, birçok ajans, hepsinin yetkilileri etkinlikler yaparak kutlamalar yapıyorlar ve bu konuda sektöre daha üniversiteye varmadan önce yetişen iletişimcileri görmek mutlu etti. Böyle meslek liselerinin her sektör için olmasını diliyoruz. En güzel habere geldik, spor haberleri. Dünya Boks Şampiyonası'nda Türkiye'de ev sahipliğinde yapılan yarışmada Ayşe Çağırır altın madalya aldı. Hafta sonunda 4 adayımız var. İnşallah onlar da altınları alır diyoruz. Diğer bir haberimiz ise İngiltere'nin Manchester kentinde yapılan tekvando yarışmasından geldi. Orada da 5 altın, 1 gümüş, 1 bronzla çok büyük bir başarı elde ettik. En son böyle artık kalbimizin duracağı anda da Efes dün gece Final Four'da Olympiakos'u Belgrad'da son üçlükle, muhteşem Mixic'in üçlüğüyle kendini finale yazdırdı ve rakibi Real Madrid oldu. Umarım ikinci şampiyonluğu getirir. Evet, bugün konuklarım Gürmen Group Markalardan Sorumlu Yönetim Kurulu Üyesi Zeynep Doğan, hoş geldiniz. Muhabbet Ajans kurucusu ve Eksekutif Direktörü Emrah Karpuzcu, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Valla şimdi Kip deyince böyle insan çok gerilere de gidiyor ama yeni yaptığınız reklam hakikaten Türkiye'de modanın bir hani bu modada klişe olmuş ülkeler vardır ya, İtalya, Fransa gibi özellikle. Ama Türkiye'nin de artık tekstil sektöründe kendini ifade edebileceği ürünleri Kip'te görmeye başladık. Yeni bir vizyon herhalde. İsterseniz biraz Gürmen grubun vizyonu ve markalarından bahsederek başlayalım.
Memnuniyetle teşekkür ediyorum davetiniz için. Şimdi öncelikle sizde de aynı şey oldu. Ben kime kip desem yüzünde bir gülümseme canlandıracak bir hatıra zihnine geliyor. Bu şahane bir şey. Bilindiği üzere 1978 yılında kurulmuş Türkiye'nin ilk erkek giyim markalarından bir tanesi Kip.
Evet.
Ve baktığınızda hakikaten bunca sene tüm yaptığı işlerde bir değer odaklı yürütmüş ve değişimi önden koklayabilmiş. Bu sayede de 50'ye yakın sene boyunca sürdürülebilir ve karlı büyümesini sağlayabilen Türkiye'nin çok değerli bir markası.
Evet.
Fakat bir taraftan işler böyle ama tüketici de değişiyor. Pandeminin tetiklemesiyle büyük bir değişim içerisinde. İnternet çağındayız ve bilgiye erişimleri sonsuz ve satın alma davranışlarını hayata geçirirken hep bir araştırma içerisinde tüketici online'ın da etkisiyle ve eğer bir markayla bağı yoksa fiyat odaklı bir bakış açısıyla markayı değil ürünü satın alıyor.
Bakış.
Dolayısıyla bu da bir marka hayatından eksilirse ne olur sorusunun cevabında hiçbir şey eksilmez diyor. Öte yandan bu kadar da enformasyon yoğunluğu içerisinde tüketicinin bu kadar mesaja ayıracağı bir vakit de yok, ilgisi de yok. Şayet orijinal ve ilgisini çeken, kendisiyle ilgili bir içerik değilse. Şimdi tüm buradan yola çıkarak biz pandemi döneminde erkek giyiminde, erkek giyim sektöründe erkeğin giyimiyle ilgili duygusal motivasyonlarını anlamak adına büyük bir segmentasyon çalışması yaptık ve marka algı araştırması yaptık. Bir parantez, biliyorsunuz Gürmen Giyim'in iki erkek markası var. Biri Kip, biri Ramsey.
Evet.
İki tane erkeğe hitap eden markanın olunca bunları birbirinden ayırmak da çok önemli. Dolayısıyla bu araştırmanın sebeplerinden bir tanesi de tüketicideki bu değişimi okumak ve Ramsey ile Kip'in duygusal dünyasını tamamen birbirinden ayırmaktı.
Ayırmak lazım.
Bu araştırma sonucunda Kip özelinde gördük ki karşımızda yepyeni bir erkek profili doğuyor.
Ha bir de genç nesiliz yani.
Ve yani o bildiğimiz genel geçer işte iş adamı kimliğiyle ön plana çıkmak isteyen, kariyeri her şeyin önüne geçen erkek tipi yerini yavaş yavaş çocuklarına da vakit ayıran, ailesiyle birlikte vakit geçiren, hobilerine kendine zaman ayıran, arkadaşları çok önde olan, çocuğunun bakımında bir rol isteyen bir erkek tipi ortaya çıkıyor. Ve aslında erkek tüm bu rollerinde kucaklıyor, gururla gösteriyor ve bunlardan muazzam keyif alıyor. Böyle olunca biraz sizin de ifade ettiğiniz gibi yeni nesilde de bu profilin artacağını da öngörerek biz Kip'in hedef kitlesinin merkezine arkadaşlarına, ailesine, işine, kendine denge halinde vakit ayıran ve bunların hepsinden keyif alan erkeği koyduk. Bu erkeğin duygu anlamında en önemli beklentisi hayatta da giyiminde de kendini özgür, cesur, eğlenceli, dinamik hissetmek ve stilinde de o rahatlığı, çeşitliliği, modern görüntüyü hissetmek istiyor. Böyle olduğu zaman da biz Kip'in zaten son yıllarda sizin de söylediğiniz gibi koleksiyonunda bu sportifliğe, casual'a doğru kayışa başlamıştık. Bunun da tüketicide karşılığını gördük ki bu marka algı araştırmasında da gerçekten genç ve dinamik bir marka olması anlamında da önemli bir yol kat ettiğini gördük. Fakat biz bunu bir adım daha ileriye nasıl taşırız? Kip bu erkeğe ne hikaye anlatsın, hangi vaadi sunsun sorusundan yola çıkarak ajansımızla da bir araya gelerek bir cevap bulmak istedik ve Kip'in varlık nedenini Kip hayatın her alanında farklı rolleriyle var olan erkeğin keyif, şıklık ve moda markasıdır dedik. Ve aslında Kip'le her senin keyfini çıkar mottosu üzerinden bir iletişim kampanyası başlattık. Bir parantez, aslında konu sadece iletişim değil, ürün, koleksiyon, fiyat, mağazacılık her alanına dokunacak bir rölansmandı bu. Yani koleksiyon bacağında zaten evet bir sportiflik vardı ama çok daha yeni ürün gamları ekleyerek işte joggerlar, eşofmanlar, Emrah'ın üstünde de görüyoruz şu anda. Renkleri ekleyerek çok daha casual bir koleksiyon odaklılığına gittik. Erkeğin işte ben modanın çok sıkı takipçisi dedirtecek okazyon ve kombin odaklı kapsül koleksiyonları hayata geçirdik. Takım elbiseyi konuştuk az önce. Çünkü Kip deyince herkes tabii 1978'de aklına o takım elbise geliyor. Takım elbise hala var ama çok daha üretim gücümüzle yanılarak rahat kalıplar.
Doğru. Modern. Rahat.
Mesela relax suit diye bir şey var Ender Bey. Relax ol diyoruz. Yani mental olarak da fiziksel olarak da pantolonunu başka bir şeyle giy, ceketini al başka bir şeyle giy gibi kombinlenebilir. Şahane de şeyler ekledik koleksiyona, parçalar.
Mağazacılık tarafında yepyeni bir konsepte geçtik. İşte bu anlattığım koleksiyonları, işbirliklerini, kapsül koleksiyonları hissettirebileceğimiz çok samimi, çok dinamik, yepyeni bir konsept oldu. İlkini İstanbul'da bir AVM'de başlattık. Maraş, Mersin, Adana gibi şehirlerde devam etti. Bu maratonda devam edecek. Yine ajansımız biraz sonra çatı kampanya fikrini anlatma keyfini onlara bırakacağım. Çünkü bunu fazlasıyla hak ediyorlar. Ama işte bu vitrinlerde bu erkeğin o sporcu, maceraperest, baba, arkadaş kimliklerini gösteren ve müşteri trafiğine çok pozitif etki eden şahane vitrinlerimiz oldu. Ve tabii ki offline dışında online mağazacılık bizim için çok önemli. Web sitesi bu kampanyayla birlikte tamamen yenilendi. Hem daha kullanıcı dostu hem de yepyeni bir tasarımla web sitemizde de bir yenileme yaptık. Aslında her bacağa dokunduğumuz, dolayısıyla da etkisini büyüttüğümüz bir kampanyamız oldu. Ve son olarak da pası Emrah'a ve filmi atmadan önce bir de tema üzerinden geçtik. Ne dedik? Bu erkeğin ilgi alanları var. Yani spor olabilir bu, ne bileyim eğlence olabilir, müzik olabilir, mutfak olabilir. Ve her sezon bu erkeğin bir ilgi alanını sahiplenerek bunu resmedeceğimiz bir filmimiz olsun dedik. Bu sezon ne olsun ne olsun diye düşünürken aslında pandemiyle birlikte erkeklerin mutfakta olan ilgisinin arttığını sosyal mecralardan da TV programlarından da görüyoruz.
Doğru.
Tabii birazcık bu değişen erkek profili de buna yardımcı oluyor.
Ay bir de gastronomi ciddi bir hayatımıza girdi yani.
Ciddi bir.
Evet. Neredeyse her kanalda bir yemek programı var, bir yarışma programı var.
Gerçekten de öyle.
Yani
Dolayısıyla biz dedik ki bu sezonun teması şef olsun ve bunu filmin içerisinde resmedelim ve mağazanın içerisinde bununla ilgili deneyim alanları da oluşturalım dedik. İşte çok güzel neşeli sloganlarla mutfak önlükleri yaptık mesela ve dedik ki eğer siz eşinizi mutfakta yalnız bırakmıyorsanız kimse de sizi mutfakta yalnız bırakmaz dedik. Ve bu sezonun teması şef oldu. Yine sevgili ajansımız Muhabbet'le birlikte önümüzdeki sezonlarda da her sezon farklı bir temayı sahiplenerek bu yolculuğumuz devam edecek diyeyim ve sözü kampanyaya atayım.
işleyeceksiniz. Topu. Şimdi bir dakika, anlamadım ben. Sende ürün yerleştirme mi var?
Tabii ya. Yani fark edilmiyor mu? Bir ışıltı vardır ekstra bence.
Evet. Kipsin sen. <laughs> Nasıl çıkmış bakalım?
Ya aslında güvenilir ve iyi tasarlanmış bir strateji geldiğinde reklam ajansının burada oynayacağı oyun ve yapacağı tasarım aslında kabaca netleşiyor ama yine de bunun çok incelikli bir şey olduğunu söylemem gerekiyor. Çünkü burada bir moda markasıyla Çalışmak, bir kreatif ajansı moda markasıyla çalışmasında bir incelik var. Biz bunu daha önce de yaşadık, yaşıyoruz da.
Doğru. Program öncesinde de konuştuk ya, evet.
Moda kreatif bir sektör.
Ve devamlı değişkenlik gösteren
Kreatif bir sektörün bir kreatif işbirlik içine girmesinde çok incelikli bir durum var. Dolayısıyla burada bir doku uyuşması olmak zorunda. Bir gönülden bir işbirliği ve hayat bakışı, işe bakışı, pazarlamaya bakışı anlamında bir işbirliği olmak zorunda.
bağ.
Aksi takdirde dünyada bunun örneklerini çok görüyoruz. Birçok moda markası aslında reklam ajanslarıyla çalışmamayı da tercih edebiliyorlar ve bunun da sebeplerini de anlayabiliyorum. Yani gözlemleyebiliyoruz. Dolayısıyla reklam ajansının burada doğru katma değeri gösterebilecek nasıl diyeyim bilinçte, olgunlukta ya da bakış açısında olması kritik. Burada çok çok hazır gelmiş bir şey var bize, böyle hani neredeyse süslenecek pasta var önümüzde ama pastayı baştan yapmamayı düşünmek de bazen marifet oluyor. Ya biz bu pastayı bozalım da bak bizim pasta daha güzel olacak dememekte de bazen bir nasıl diyeyim erdem mi diyeyim bir hayat bilgisi oluyor. Dolayısıyla biz hem o hayat bilgisiyle konuya yaklaştık hem de aslında o markadaki DNA'yı ve araştırmadan çıkan tüketici DNA'sını çok iyi içselleştirebildiğimizi düşünüyorum o bakımdan. Dolayısıyla o doğru eşleşmeden çok net, direkt bir marka kampanyası ortaya çıktı ve burada aslında hayattaki doğru duyguyu biz güzel tercüme ettik diye düşünüyorum. Yani burada hani böyle bir adaptasyon işte reklamcılıkta vardır.
Yok yok, evet.
Bir kreatif tercüme diye bir şey vardır. Kreatif adaptasyon. Yani onun İngilizcesini Türkçe'ye çevirdiğinizde olmaz.
Uymaz.
Hani onun İngilizcesini Türkçe'ye çevirip Türkiye'deki gibi söylemeniz lazım. Biz de böyle bu araştırma ve aynen.
En çok film afişlerinde olur, filmlerde olur.
İşte markanın çok odaklandığı ve kararlı bir şekilde gitmeye karar verdiği yol, araştırmadan çok net bir şekilde ortaya çıkan yolu bize aslında incelikli bir şekilde hani sonuç ortada olduğu için biraz böyle övüyor gibi söylüyorum ama
Bu arada reji uyarıyor, son 3 dakika diyor. Yani ona göre.
o çok hızlı gittim, <laughs> tamam.
<laughs> Çünkü çok güzel konuştunuz.
Dolayısıyla tamam.
Hiç kesmek de istemedim ama şu Kipsin Sen'den bahsedelim biraz.
Dolayısıyla Kipsin Sen bu çok yönlü tüketicinin aslında bir şeyi, bir iz düşümü, hayattaki birçok rolünü üstlenen o erkeğin Kendini nasıl hissediyorsa, kendini nasıl göstermek istiyorsa ve hayatta hangi rolleri üstleniyorsa işte o rollerin karşılığı olan görünümü ve motivasyonu Kip'te bulabildiğinin sloganı. Dolayısıyla biz şimdi Valison'la hani orada da celebrity olan ama olmayan incelikli markayla markayı biraz daha kayıracak şekilde kullandığımız bir ünlü kullanımı da yaptık. Onun Zeynep'in bahsettiği şef özelliği bizim için kritik bir şeydi. O mutfağa giren erkek rolü kritik bir şeydi. Onun ötesinde de o markanın bizim katmak istediğimiz pozitif, <laughs> enerjik, çok yönlü, dinamik ruh halini yansıtması da kritikti. O anlamda da doğru bir marka yüzü bulabildik diye düşünüyoruz. Sonuçlar da öyle sanki gösteriyor.
Evet. Ne diyorsunuz? Bu brieften sonra çıkan iş hakikaten bizim de dikkatimizi çekti. Çok güzel ve Türkiye'de hani modanın varoluşunun bir yerde göstergesi gibi. Nasıldı size yansımalar?
Valla şahane olan şey şu, brief'te 3 tane şey sorduysam, filmi izleyen kime sorduysam o 3 tane mesajı almış. Bence o yüzden ajansımıza gerçekten bir kez daha teşekkür. Mağaza trafiğini, yani mağazaya giren müşteri sayısını arttırmak bizim için çok önemli. Çünkü girdikten sonra ürün gücü ve satış ekibi gücüyle onun satışa döndüğünü biliyoruz. Dolayısıyla filmimizin kullandığımız mecralarla birlikte mağaza müşteri trafiğine çok etkisi oldu. Ve konuşmamın başında ifade ettiğim gibi tüm işte mağazacılık, kapsül koleksiyonlar, deneyim alanları gibi hikayelerle de mağazaya giriş frekansını arttırabildik müşterinin. Yani ziyaret etmek sıklığı arttı bu kampanya neticesinde.
Son bir dakika.
Televizyonumuz var zaten, kanalda da görüyoruz. Ve harika bir jingle var. Mutlaka bunu buradan izleyemeyenler <laughs> reklam kuşağını takip etsin.
Ama işte onun için yayınlayamadık onu. <laughs> Radyoda, radyo evreni.
Evet, radyoda da var.
Branding'i
<laughs>
Muhteşem bir jingle'la mağazaya müşteriler, en son öyle bitireyim.
biraz evet gazladık ondan.
Kimsin sen, kipsin sen diyerek giriyorsa bence iyi bir iş yapmışız demektir.
Vallahi elinize sağlık. Hakikaten çok güzel bir program. Reklam. Umarım devamı da gelir o serilerin. Ondan sonra burada yine onları konuşma fırsatı buluruz.
İnşallah. Teşekkür
Teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz.
ederiz.
Evet sevgili izleyiciler, bir reklam arkasının daha sonuna geldik. Hepinize sağlıklı, mutlu hafta sonları diliyoruz. Haftaya görüşmek üzere.